Kalemler satılık, kalemler satılık. Yuh! Kalemler, yuh! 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 Evet. Yem nerede? Yem nerede yem? Yem ver. Tut başkanım. Yeminiz bitmiş, yeminiz.
Demokratik haklarımızı kullanıyoruz. Saldırı diyorsunuz.
Ne yapsak yalan yanlış haberler yapıyorsunuz. İnsanları yanıltıyorsunuz. Kaos ortamı yarayıp, yaratıp düşman yaratmaya çalışıyorsunuz. Alın size yem. Satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Atın yumurtaları. Burada üç yüz kişi doldurmuş, üç bin kişi de. Herkes aklını başına alsın. Aman lan oraya değil. Satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler! Bağırın bağırın! Satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Kalemler satılık! Adalet!
Kim bunlar ya?
Hukuk! Adalet! Hukuk! Adalet! Hukuk! Adalet!
Dur fotoğraf çek.
Tamam gerek yok. Ben şeyi Gö- Gökhan Bey'i arayayım da.
Ben size dedim kalabalık geliyor dedim.
İçeride de var, içeride. Şurayı çek, şurayı çek.
Buraya koyacak. Daha kalabalık geliyor.